Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi M P dördü M P üçe çevirme programını göstereceğim size nasıl yapıldığı hakkında. Aslında çok basit ve çok kolay. Play Store'ya giriyoruz. Buradan M P dört to M P üç yazıyoruz. En üstteki olan şunu indiriyoruz. Ben indirdim zaten. Aç diyelim. Aç dedikten sonra bakın şurada en üstte zaten mavi, e, klasör var. Klasör gibi. Ona basın. Buradan en alta inin. Burada müzikleriniz çıkıyor. Bunların hepsini mesela diyelim ki şunların hepsini böyle tek tek işaretleyin beyler. Tek tek işaretledikten sonra zaten, e, sağ altta fazla İngilizcem yok da bu switch yazıyor yedi tane. Ona bastığınız esnada otomatikman hepsini çevirecek. Mesela ben basayım. Buna bastıktan sonra yedisini de buraya aldı. Şimdi de burada ikinci alttaki olan bu, e, convert'e bastığımız zaman otomatikman hepsini çevirecek, e, M P dörtten M P üçe. Bu kadar yani, çok ba-, çok basit.